Selamlar arkadaşlar. Bu videoda Dilimizin Zenginlikleri Projesi kapsamında yaptığımız etkinlikleri e-okula tanımlama e, işlemini yapacağız. Bir dakika, şunun sesini ben bir kısayım, arkadan mesajlar gelmesin. Evet, e, yani etkinliklerimizi e-okula tanımlayacağız. E, tabii bununla ilgili hani sorular geliyor. E-okula biz bunları tanımlayacak mıyız? Böyle bir zorunluluk var mı? Şimdi e-okula işleme ile ilgili yaptığımız çalışmaları Drive dosyamızdan uygulama kılavuzunu açtığımızda arkadaşlar burada E-okul Sosyal Etkinlik Modülü. Dilimizin Zenginlikleri Projesi kapsamında gerçekleştirilen etkinliklerin toplum hizmeti çalışmalarının ve bunlara katılan öğrencilerle ilgili verilerin işlendiği e-okul sistemi içinde yer alan modülü diyor. Bakın arkadaşlar. Yani biz bu çalışmaları e-okul sosyal etkinlik modülüne işlememiz gerekiyor. Bakın genel esasların E maddesinde de bu belirtilmiş. Bu çerçevede katıldığı faaliyetler e-okul sosyal etkinlik modülüne işlenmeli diyor. Ee, şimdi o zaman geçelim. Sosyal etkinlikler bölümünü açıyoruz arkadaşlar e-okuldan. Ee, sosyal etkinlik girişi diyoruz. Şimdi ne yapacağız? Okul etkinliği, etkinlik alanı kültürel etkinlikler, etkinlik kategorisi mesela proje olabilir bunu. Ee, etkinlik adı mesela Dilimizin Zenginlikleri Projesi anahtar kelimelerle hikaye anlatma yarışması gibi bir şey yazabiliriz buraya. Tarih gireyim ben. Şimdi o, e, sıfır dört. Bu tarihi neye göre giriyorum arkadaşlar? Hemen anahtar kelimelerle hikaye anlatma yarışmamızın evet, eylem planlarına baktığımızda mesela anahtar kelimelerle hikaye anlatma yarışması Aralık ayında, bakın şurada dört Aralık'ta başlıyor, yirmi üç Aralık'ta bitiyor. Evet, bu iki tarih aralığını biz buraya girebiliriz. yirmi dört on iki iki bin yirmi üç. Okul öğrenci kulübünü seçiyorsunuz buradan. Sınıf şubeyi seçiyorsunuz. Mesela listele diyelim. Listele dedikten sonra temsil düzeyi diyor. Okul içini seçiyorum ben. Eğer tabii ilçe düzeyinde katıldıysa öğrencileriniz bir tanesi veya birkaç tanesi, onu ayrıyeten ilçe düzeyinde bakalım ilçe geneli, il geneli, hani nerelere katıldıysa onu seçebilirsiniz. Ama sadece okulunuzda düzenlendiyse öğrencilerinizi okul içi olarak kaydedebilirsiniz. Etkinlik düzeyi ne diyelim? Şimdi katılma, ürün ortaya koyma, performans gösterme. Evet, ürün ortaya koyma. Ürün ortaya koydular. Sonuçta anahtar kelimelerle bir afiş hazırladılar. Ve daha sonra arkadaşlar işlem bu kadar.
Kaydedip basıp işlemimizi tamamlıyoruz. Sizler de buradan tabii öğretmenin seçimini yapmayı unutmayın. Şuradan öğretmen seçimi de yapıyorsunuz. Etkinliği düzenleyen öğretmenler diyor. Sizler de bu şekilde Dilimizin Zenginlikleri projesi kapsamında yaptığınız etkinlikleri E-Okul Sosyal Etkinlik Giriş bölümüne işleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.